İnsanoğlu kendi elleriyle kendini öldürebilecek kadar acımasız olabilir mi? Ölüm bazen saniyeler, bazen ise yıllar sürebilir. Bir göz kırpması kadar kısa bir sürede bir anda her şey değişebilir. Bu videomuzda dünyanın varoluşundan beri yaşanmış en büyük hayvan salgınlarını konu alacağız. Bize destek vermek için videoya like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. 5 numara Domuz gribi. Domuzlarda oluşan virüse çok benzediği için adına domuz gribi denmektedir. Kümes hayvanları ve domuzlar ile yakın temasta çalışan kişiler, özellikle korunaksız bir şekilde temasta bulunanlar, eğer hayvan insana bulaşabilen bir virüs taşıyorsa enfeksiyon kapma riski altındadır. Buna karşılık hastalıklı bir hayvanın eti uygun bir şekilde pişirildiği zaman herhangi bir risk arz etmez. Bu virüsün insandan insana bulaşabilecek şekilde yapısı değiştirilebilmektedir. Virüsün 1918 ila 1919 yıllarındaki H1N1 pandemisinin 40 ila 50 milyon kişinin ölümüne neden olduğu tahmin edilmektedir. 2009 yılındaki domuz gribi vakalarının bu tip bir virüs tarafından oluştuğu belirtilmektedir. 191 ülkede yaklaşık 800 bin kişide görüldü. 8238 kişi H1N1 virüsü nedeniyle yaşamını yitirdi. Hastalığın insanlardaki belirtileri grip ve grip benzeri hastalıkların semptomları ile aynıdır. Belirtiler ateş, öksürük, boğaz ağrısı, vücut ağrısı, baş ağrısı, üşüme hissi ve yorgunluktur. Domuzlarda grip çok yaygındır. ABD'de üretilen domuzların yaklaşık yarısı virüse maruz kalmıştır. En önemli bulaşma yolu hastalıklı ve hastalıksız domuzların doğrudan temasıdır. Bu yakın temaslar özellikle hayvanların taşınması sırasında sıkça gerçekleşir. Virüsün doğrudan bulaşması muhtemelen domuzların burunlarının birbirine değmesiyle ya da kurumuş mukus üzerinden olur. Hapşırma ve öksürme yüzünden hava yollarıyla da bulaşabilmesi mümkündür. Virüs genellikle bir süre içinde hızlıca yayılır ve birkaç gün içerisinde tüm domuzlara bulaşır. Yaban domuzu gibi vahşi hayvanlar da virüsü taşıyabilir ve bu hastalığın çiftlikler arasında yayılmasını sağlayabilir. Domuz gribi solunum yoluyla bulaşabilmektedir. Aşısı bulunmuştur ve Dünya Sağlık Federasyonu'nun onayladığı bir aşı olmuştur. Ancak aşının yan etkenleri konusunda hala şüpheler bulunmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü, dünyada Aralık 2009'a kadar 65 milyon aşının yapıldığını ve mevsimsel grip aşısında beklenenlerden farklı yan etkiye rastlanmadığını bizzat açıklamıştır. ABD Başkanı Barack Obama, H1N1 virüsünün yol açtığı domuz gribi hastalığıyla mücadeleye acil kullanım için 1.825 milyar dolar tahsis etmiştir.
ABD ve Dünya Sağlık Örgütü domuz gribi ile mücadelede alınacak önlemler ve tedaviler için sistemli bir şekilde çalışmaktadır. Peki bu virüs nerede ve nasıl üredi? Domuz gribi virüsünün laboratuvarda özel olarak üretilmiş bir virüs türü olduğuna dair bir takım teoriler ortaya atılmıştır. Bu virüsün biyolojik bir silah olarak kullanılan alanları ve yayılma hızının belli dönemlerinde test edildiği üzerinde tartışmalar yapılmıştır. 4 numara Kuş gribi. Kuş gribi virüsü tıbbi anlamdaki ismi H5N1'dir. H5N1 virüsü ise ilk olarak 1983 yılında Amerika'da görüldü. Kuş gribi evcil ve yabani kanatlılar ile memeli hayvanların çoğunda solunum ve sindirim sistemine ait belirtiler gösteren, ölümle sonuçlanan çok bulaşıcı bir hastalıktır. 2016 yılında kuş gribi virüsü Rusya'nın güneyinde yer alan Tuva Cumhuriyeti'ndeki yabani kuşlarda görüldü. Ama insanlara bulaşan bir tür değildi. Kanatlı hayvanlar için oldukça bulaşıcı olan virüs Polonya ve Macaristan'a ulaşarak batıya ve güneye yöneldiği biliniyor. Hastalığın kuluçka süresi 3 ila 5 gündür. Genellikle 24 ila 36 saatte hastalık kendini gösterir. Hastalar 1 ila 7 gün içerisinde ölürler. Son olarak kuş gribi 2005 ila 2008 yılları arasında hem insanlarda hem de kanatlı hayvanlarda ortaya çıkmıştır. Kuş gribinin tedavisi maalesef ki yoktur. H5 ve H7 tipleri başta ABD, Avustralya ve Türkiye'de görülmüştür. Aşılama ile korunma sağlanabilir ama hastalığa yakalanan hayvanların itlafı gerekir. Kuş gribi yüzünden dünya genelinde toplam 30 milyon civarında kanatlı hayvan öldürülmüştür ve toplam 167.273 insan kuş gribi yüzünden hayatını kaybetmiştir. 3 numara Şap hastalığı. Şap, çift toynaklı hayvanlarda görülen viral bir hastalıktır. Halk arasında tabak veya dabak olarak adlandırılır. Hastalık ilk kez 1546 yılında Hieronymus Francisco tarafından tanımlanmıştır. Türkiye'de ise ilk olarak 1914 yılında istatistiki bilgi olarak kayıt altına alınmıştır. Hasta olan hayvanların salyası ve derilerinde olan döküntü, solunum yolu, süt ve idrar yolu ile bulaşır. Hayvanlarla uğraşan insanlara da bulaşmakta olduğundan tehlikeli bir hastalıktır.
Öldürücü olmamakla birlikte sürü içerisinde veya bölgede hızla yayılır. Hastalığın yayılışı iki farklı unsurla gerçekleşir. Bunlardan birincisi hasta hayvanlar, bunların ağız salyası, akıntısı, idrar ve dışkıları ve sütü bulaşmanın birinci evresidir. İkincisi ise taşıyıcı hayvan ve kaynaklarıdır. Fare, kuşlar, yaban domuzu, kanatlılar hastalığın yayılmasında rol oynar. Hastalıklı ortamda bulunan kaba yem, hayvan altlığı, su, hastalıklı hayvan, malzeme, taşıma aletleri ile bulaşma daha da artabilir. Eğer şimdi göreceğiniz etkenleri herhangi bir hayvanda görürseniz hemen uzaklaşın ve polisi arayıp bilgi verin. Ağız bölgesinde salya, köpüklü akıntı, tırnak arasındaki bölgede oluşan erozyonlar ön teşhis için en önemli belirtidir. Bu lezyonlar meme bölgesinde, özellikle meme başlarında görülebilir. Ama bu teşhis için tam bir ayrım sağlamaz. Viral bir hastalıktır. Birçok çeşidi olduğundan tam olarak tedavisi yoktur. Diğer hayvanlara sonradan bulaşmaması için sünger ile geçirilir. Antibiyotik uygulanarak önü kesilir. Böylece hayvanın dili soyulur ve rahatlama görülür. Şap hastalığı yüzünden toplamda 1 milyondan fazla hayvanın öldüğü düşünülmektedir. Şap yüzünden ölen insan daha resmi belgelere geçirilmemiştir. 2 numara Kırım Kongo kanamalı ateşi. Kırım Kongo hemorajik bir ateş türüdür. Keneler tarafından taşınan Neovirik isimli bir mikrobiyal etken tarafından neden olunan ateş, cilt içi ve diğer alanlarda kanama gibi bulgular ile seyreden hayvan kaynaklı bir enfeksiyondur. Kene tarafından ısırılma ile virüsün alınması takiben kuluçka süresinin genellikle 1 ila 3 gün, en fazla 9 gündür. Sizce kenelerden korunabilir miyiz? Bildiğiniz gibi kene birçok hayvanda mevcut, başta da evcil hayvanlarımızda. Köpeğimizdeki kenenin size geçme olasılığı nedir diye düşündünüz mü hiç? Gerçekten de çok azdır. Çünkü hiçbir canlı hazır besin kaynağını bırakmaz. Ancak evcil hayvandaki keneler söküldükten sonra imha edilmezlerse besin kaynağı aramaya çıkacaktır. Ve en yakınında siz varsanız bunlardan biri de siz olabilirsiniz. Bundan yaklaşık 10 yıl önceye kadar keneler zararsız bir canlıydı ya da öyle sanılıyordu. Ama günümüz şartları, kimyasal atıklar, ilaçlar, belki de başka bir ülke tarafından üretilen hastalıklı keneler yüzünden artık tüm kenelerden korkar duruma geldik. Peki bir kene size yapıştıktan sonra nasıl çalışıyor? Kene ısırdığı bölgeye çözeltici bir madde yollayarak kanın çözülmesini kolaylaştırıyor. Kanı emdikten sonra erginleşen kene çoğalmaya başlar ve bir kene yaklaşık 100.000 tane yavru larvası bırakabilir. Vücuda yapışmış keneler uygun bir şekilde kene ezilmeden ağızdan veya başından tutularak bir cımbız veya pens yardımıyla çıkarılabilir. Isırılan yer alkolle temizlenmelidir ve bir sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır.
Kene teması olduktan sonra kişilerin 10 gün süreyle belirtiler açısından dikkatli olması ve bu belirtilerden herhangi birini fark ettiğinde yine en yakın sağlık kuruluşuna hastalık açısından değerlendirilmek üzere başvurması önemlidir. Bu belirtiler ishal, halsizlik, baş ağrısı, mide bulantısı, kemik ağrısıdır. Dünya genelinde yaklaşık 10.000 kişiyi öldürdüğü biliniyor. 1 numara Kuduz hastalığı. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarına göre her yıl dünyada 50.000 kişi kuduz yüzünden ölmektedir. Bu zamana kadar 50 milyondan fazla insanı öldürdüğü düşünülmektedir. Kuduz hastalığı dünyanın en büyük ve en ölümcül hastalığı olduğu bilinmektedir. Hasta bir hayvanın bilinçsiz bir şekilde etrafına saldırmasıyla bulaşan ve 8 gün içerisinde tedavisi yapılmaz ise sizi acı çeke çeke öldüren bir virüs ve hastalıktır. Bu zamana kadar kuduz hastalığına yakalanıp da aşı olmadan kurtulan 6 hasta vardır. Bunların birçoğu kurtulduktan sonra hayatını felç olarak sürdürmektedir. Kuduz 8 gün içerisinde tedavi yapılırsa belirli periyotlarda aşısıyla birlikte hastalığı yenebiliyor. Tarihteki ilk kuduz ilacını Pasteurus isimli bir kimyager tavşanın omuriliğini kurutarak elde ettiği ilaç sayesinde başarmıştır. Ve yine tarihteki ilk kuduz aşısı olan insan ise Joseph Meister'dır. Pasteurus tarafından kuduz aşısı olan ilk kişidir. Meister 1885 yılında henüz 9 yaşındayken bir kuduz köpek tarafından ısırıldı. Anne ve babası çocuğu Pasteurus'a getirdiler. Pasteurus'un mecburi denemek zorunda kaldığı ilk çocuktur ve başarıyla tamamlanmıştır.